Merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki bölümde e, yüklemiştim. Demiştim ki Trafik Racer'ın rakibi, onu karıştırıyorum. Siz onu anlarsınız. O oyunu hilesini yükleyecektim ama gördüğünüz gibi motosiklet resmi var. Motosikletesini yükledim. O da aynı gibi ama farlar falan onlar seviyeyle açılıyor. Daha açılacak çok şey var. Benim seviyem şu an sanırsam dört. Evet dört. Ayarlar normal bir önceki gibi. Başlayalım ileri. Sonsuz var. Bir de tek yön var. Sonsuz tek yön yapalım ikisinde. Arkadaşlar. İleri, otoban, çöl, şehir, kış. Ben otoban yapacağım. Diğerleri olmuyor biliyorsunuz. Nasıl bilmiyorsunuz şimdi öğren. Böyle yeni motorum var. Bunu yeni aldım. Bir önceki daha kötüydü arkadaşlar. İşte korna özelliği açıldı. Şöyle azıcık makas atarak normal normal gidelim. Sollama, sollayarak para kazanmak çok önemli değil. Şöyle ama çok aralardan geçebiliyorsunuz bakın. Yolun yarısı kadarız. Ay, çarpma. Çarpmak çok zor bunda arkadaşlar. Ancak bariyerde şu masum. Kahrolsun. İyi ki de jetonumuz var, baştan başlatalım. Skorumuz, hızımız, mesafemiz aynı yerde her şey. Bak görüyorsunuz. Sadece motosiklet. Niye üstüme kırıyorsun? Üstüme kırdı arkadaşlar. Üstüme kırdı. Bana ne, bana ne. Seviyem beş. beş yüz T L. Bir jeton. Oo, motosiklet bakalım. Garajımıza gidelim. Şu motosikletten bahsediyor. üç bin beş yüz. Benim parama bakın, bir de ona bakın. Ben ezik yello'yum. Bak bir önceki motorum buydu. En, en klasik dandik motor. Ama bu yeni motor biraz daha iyi. Teknolojik bakımından çok değişik, güzel bir şey. Yani böyle işte oyun ya. Ee, Şimdi yenisine geçelim. Ee, burada da otoban, çöl, şehir, kış var. Ee, bunda ama şöyle var. Öğle, akşam, gece. Biz klasiğimize girelim yine. Klasik, klasik, klasik. Klasik, klasiktir. Aynalardan bir şey diyecektim ama demeyeceğim. Pek bir şey anlamadım. Anladınız zaten. Aynalar göstermiyor. Dandik ayna. Korna, sel, korna yapınca selektör oluyor. Hemen selektör kısmını kapatmam lazım. Boştu, kaza yaptım. Jetonumuzla devam edelim hemen. Şu amcamızın yanında gidiyor. Amca, amca. Seni seviyorum amca. Ama seni geçmem lazım çünkü sen çok eziksin. Uf, amcamız B M W almış. Amca bana ben de bir kere süreceğim ha. Seni teknolojik motosiklette bindiririm yoksa elerim seni. O salak. Ah, böyle yaparsam arkamdan vurur mu? Vuruyor şerefsiz. Ee, frene basınca şomaz. Frene basmıyorum, böyle oluyor. Ben de sözümü tutacağım. Videoyu durdurup hileli trafik Racer yükleyeceğim. Bir salisede buradayım arkadaşlar. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bulamadım trafik Racer arabalarımı gösterip videoyu bitireceğim. Çok özür dilerim, bir dahaki videomda artık. Ayrıca bir dahaki bölüme değil de bir dahaki bölüme de olur aslında. İlla bir bölümde sizin için tabii ki de Minecraft videosu çekeceğim. Ben bir ondan dört bölüm, beş bölüm. Yani kaç bölüm olursa olsun yine de çekeceğim yani Minecraft. Olmazsa olmaz herkesin sevdiği Minecraft. Aa, tamam. Yani böyle bu arabamı aldım ben. Şu arkadaki arabaları alamadım. Şimdi hedefim hangisiydi? Ya neredeydi benim araba? Nerede yok değil.
Bu arkadaşlar. Bu yok, bu değil de çok pardon. Normalde buydu ama modifiyesini istiyordum. Bu daha iyi, güzel. Ee, videoyu bitireyim o zaman. Görüşürüz arkadaşlar.